Bizim evimizden sizin sofralarınıza uzanan domates kokulu bir yolculuğa hoş geldiniz.
Sabahın erken saatlerinde Değirmenköy'deki tarlamıza gittik. En kırmızı ve en taze domateslerimizi özenle topladık. Bahçemizde tek tek yıkadık ve domateslerimizi makineden geçirerek püre haline getirdik. Ardından büyük tavamıza alıp ateşimizi yaktık. Şimdi ise saatler sürecek kaynatma yolculuğumuz başlıyor. Sonunda kahvaltılarımıza lezzet katacak mis gibi ev yapımı salçamız hazır oluyor. Lezzet yolculuğumuz burada bitmiyor.
yirmi bir yirmi iki Ağustos Tarım Şenliği'ne, yirmi üç Ağustos Değirmenköy Domates Festivali'ne hepiniz davetlisiniz. Buyurun gelin.